Nerede yaşıyorsun?
Ben Bozyaka'da.
Aa, Bozyaka bana uzak değil mi aşkım ya? Ben Bornova'dayım.
Biliyorum Bornova'da olduğunu.
Gelebilecek mi?
Şimdi mi?
Valla eğer geleceğim dersen bak, inanmıyorsan şimdi fotoğraf atayım sana.
Ha,
Menüyü 3 kişilik söyledim.
3 kişilik söyledim.
Aynen.
Ha, sabaha kadar mı?
Evet, sabaha kadar.
Ha, anladım. Ben de Bornova'da çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Evka işte.
Ne yapacaksın, geleceğim bak. Yemeğimi çıkarıyorum yavaş yavaş.
Bornova neresi?
Bölge. Bölge aşkım.
Bölge. Metro yok değil mi?
Var, bölge metro var işte.
Metro gece var mı?
Aşkım metro gece saat 1'e kadar var.
Saat kaç?
Saat 11'i 20 geçiyor.
11:20 geç.
Aynen.
Hı, bölgede insan
Aşkım bölgede indiğiniz zaman benim ev 5 dakika.
5 dakika anladım.
Çok az bir yürüyeceksin.
Sabah da oradan işe gidelim.
Efendim?
Sabah da oradan işe gidelim anladım.
Olur, bana uygun, problem yok aşkım. Yalnız yaşıyorum zaten.
Anladım canım.
Kaça kadar takılırız?
Sabaha kadar.
Uyumayacaksın mı?
Yok.
E tamam o zaman uyar bana canım. Sıkıntı yok.
11:20 geç.
Kaçta gidiyorsun işe?
Sabah saat 7.30-8.
Oo, şurada 7 saat kalmış zaten işine.
Aynen.
Sabaha kadar takılırız.
Aynen. 1'e kadar var değil mi metro?
Aynen aşkım. Yine sen internetten bak ama. Kaça kadar var?
Tamam bakayım. Tamam.
Geleceksin mi?
Geleceğim.
Kaç dakika sürer gelmen?
Bir saat.
Bir saat mi?
Evet.
Aşkım bir saat çok geç değil mi?
Niye?
Yani bir yemek buz gibi olacak.
Evet.
İki hani zaten geç olacak. Üç hani niye şey yapalım?
Evet. Nasıl yapalım peki?
İstersen taksiyle gel. Ben ödeyeyim ücretini.
Ne kadar?
Ne kadar tutarsa.
Tamam olur.
Olur mu?
Olur.
Ama önce bir ara bakayım taksiciyi, fiyat al. Üstünde benim 600-700 lira kadar bir nakit kaldı. Yani kart geçiyorsa kart sıkıntı yok.
Ta- Tamam. Ama işte
Bir ara bakayım. Efendim?
yani Bornova değil mi?
Sendeki taksiciye Bornova bölge Yaşar Üniversitesi'nin olduğu yere gideceğiz de.
Tamam.
Bir ara bakayım ne diyecek.
Tamam.
Dön bana, tamam canım.
Tamam canım.
Hadi bekliyorum, bay bay.
Bay bay.
Ama sor post cihazı var mı takside?
Tamam. Tamam sorun.
Hadi bay bay. Taksi parasını kilitleyeyim şimdi buna. <laughs> Aklı başına gelsin. <laughs> Dorime, intereme, dorime, e, ameno, ameno, ameno. Herhalde Minzi Ayzel ya abla, kesene, kasana, cebine, cüzdanına bereket, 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 bereket. Nananananan. Abla sen neredesin? Abla bizi terk ettin gittin ha, yemin ederim var ya seni özlüyoruz. Ama senin hakkın, senin yerin bende her zaman ayrıdır. Allah razı olsun Aysel abla. Senin sayende ben kendime dükkan açtım, sonra battım. <laughs> Dorime, interime, ameno, dorime, ameno, ameno, latire. Aha arıyor.
Alo.
Alo.
Canım şey var. Post cihazı var. 200, 250, 200 yazıyor diyor.
Tamam. Tamam.
İçeriden gidersek 200 lira yazıyor diyor.
Tamam, problem değil aşkım, ben daha fazla yazar sanıyordum. Uygunmuş.
Evet. Ha, 200-250 değişir ama diyor.
Tamam problem değil aşkım. Nakit zaten üstünde değil ya, 600-700 lira kadar bir şey kaldı.
Tamam. Post cihazı da var.
Tamam, post cihazıyla gelse daha sağlıklı olur aşkım.
Tamam çiçeğim, ben çıkıyorum o zaman.
Tamam tamam aşkım.
Yaşar Üniversitesi'nin oraya mı geleyim?
Aynen aşkım. Yaşar Üniversitesi'nin oraya geldin mi beni ara.
Tamam tamam hadi.
Tamam. Bekliyorum, bay bay.
Tamam. Tamam bay bay.
Aptal. <laughs> Aptal. <laughs> Hayatı kararacak birazdan, rezil olacak. Bu numarayı unutmayın arkadaşlar. 6054, tamam mı? Bunu rezil edeceğiz. Taksiyle gelecek. Hiç...
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
İyi, kozak kurtacağım.
The number you have
Ben de hiç üzülmüyorum aşkım. Yemin ederim var ya, gram üzülmüyorum hem de. Dur şunları arayalım ya. Ay teşekkür ederim hediye için. Kesenize bereket ya.
Çay geldi. Oha, user'dan 3 tane çay geldi. Abi atabildiğiniz kadar çay atar mısınız Allah aşkına? Atabildiğiniz kadar çay istiyorum. Ne olursunuz ya. Birer tane bile olsa. Çekiliş ne oldu? Çekilişi başladı abi. Devam ediyor.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı...
Verme. Aşkım KFC yiyorum. Cool Slave. Ay çok güzel bir şeymiş bu ya. User sen kaç tane çay attın böyle, Allah razı olsun user. Hakkını ödeyemem ya. Abi bir şey söyleyeceğim.
Alo,
Alo merhaba.
merhaba.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim canım, aramışsın beni. Şey yapamadım, kusura kalma.
Vallahi ben seni çok, çok, çok aradım ama <laughs> bayağı bekledim sabahtan beri.
<laughs> Hiç problem değil. <laughs> Kusura bakma ya, açamadım valla.
Allah Allah, <laughs> sabahtan beri senden haber bekliyordum ben de.
Ya.
Sen geleceğim diyordun Alanya'ya, Konaklı'ya, Alanya Konaklı'ya geleceğim de dedin.
Evet geleceğim dedim de gelemedim, kurban oldum.
Ee, ne zaman, ne zaman,
En yakın zamanda geleceğim. Efendim?
ne zaman gelirsin?
Esmer güzeli kesene bereket. Esmer güzeli abla, Allah razı olsun.
Alanya ne zaman gelirsin?
Ne zaman gelirim? Valla ne zaman geleceğim ben de bilmiyorum ama ne zaman gelmemi istersin? Hani ne zaman geleyim?
Bugün gelemezsin değil mi? Bugün gece falan gelemezsin değil mi?
Hayatım ya param olsa gelirim de param yok ki. Hani param olduğu zaman gelirim ama o da ne zaman ben de bilmiyorum.
O- Oradan ha, sen ne iş yapıyorsun genelde?
Hayatım benim durumum kötü. Ben ailemi kaybettim. Ben artık kartona çıkıyorum.
Aa, anladım. İşte bir iş bul çalışırsın ya gene de.
İnşallah, inşallah canım benim işte.
Burada Alanya'da iş kuru var. İstediğin işi bulursun.
İş kurumu var orada.
Alanya'da iş kuru var.
He, İşkur'a git diyorsun yani bana.
İstediğin işi bulursun ya. <laughs> Sen ne iş yapıyordun önceden?
Hayatım ben önceden ne iş yapıyordum?
Ya benim yaptığım kategori İşkur'da yoktur diye düşünüyorum.
Aa, anladım. Yani yoktur diyorsun.
Yani benim aşkım İşkur genelde hani kamu sektörü, ondan sonra özel sektör ya.
Ha, anladım.
Benimkisi hizmet sektörü.
Ha, o işte de bulabiliyorsun ya. <laughs> O
Hizmet sektöründe mi?
sektörde falan değil mi? Aynı şey gibi yani büyük sektör gibi, holding gibi falan değil mi?
Aynen, hizmet sektörü de holding gibi oluyor aşkım zaten yani.
Ha, bu İşkur'da istediğin işi bulabiliyorsun ki dünyadaki her türlü işi bulabiliyorsun.
Allah Allah. Ne yapmam gerekiyor İşkur'a gidip?
Ha, İşkur'a gelip TC kimlikle giriş yapıyorsun.
Tamam.
Orada kaçıncı masaya yönlendirirlerse oraya gidersin.
Esmer güzeli. Ablam Allah razı olsun çaylar için. Kesene bereket abla.
İkinci kattaysa ikinci masaya gidersin. <laughs>
Tamam.
Öyle oluyor bildiğim kadar. TC'ne giriyorsun. Sen ne iş yapmak istiyorsan sana yardımcı oluyorlar.
Hmm. Verdiğim bu engin bilgiler için teşekkür ederim hayatım.
Yani
Bunları muhakkak değerlendireceğim hayatımda.
rica ederim.
Ne kadar tatlısın sen böyle.
Sen de çok tatlısın.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Yok yok, resimlerde gördüm, çok tatlısın.
Gerçekten mi?
İşte, işte istersen WhatsApp'tan gönder.
Bebeğim.
Sen de bana resim.
Ay gerçekten mi bebeğim?
Evet.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Yok yok, söylemiyor. Sen de gönderirsin resimden, WhatsApp'tan görüntülü konuşalım istersen.
Gönderirim aşkım, sıkıntı yok. Önce buradan tanışalım.
Anladım.
Sen ne işle meşgulsün?
Ben işte bir hafta sonra bir salı çarşamba günü bir işe gireceğim. İşte tekstil işine, perde işi.
Perdeci mi olacaksın?
Ha, tekstilde çalışacağım.
Hmm.
Otelde çalışıyordum da tekstilde çalışacağım yazda kışta.
E hadi gözün aydın. Maaş ne kadar?
Maaş 6 milyar falan. <laughs>
6 milyar.
6 milyar asgari ücretten fazla.
E gözün aydın aşkım.
<laughs> İyi.
Asgari ücrete zam gelecek şimdi %40 %50 oranında. Mis.
Doğru. Bir 10 milyarı bulur herhalde, 7-8 milyara.
Tabii canım yani.
<laughs> O gene onu yükselse gene onu aynı şekilde ayarlarlar zaten.
Sen ekonomistsin.
Her gün zam basıyorlar. <laughs>
Her gün zam mı basıyorlar?
Ee,
Sen şikayetçisin o zaman bu zamlardan.
Valla zenginler memnun ama fakirler memnun değil. <laughs>
<laughs> Evet doğru. Ben memnun değilim şahsen.
<laughs> Zenginlerin yüzü gülüyor zam olduğu için.
<laughs> Aptallık etme Bihter, gülmüyor kimsenin yüzü.
<laughs> Bilmem gari. Zengin dediğim yani devlet adamlarıdır yani sonuçta.
Ben de bilmem gari.
<laughs>
Sen bilmiyorsun gari.
Sen arkadaştan falan borç iste. Alanya'ya hem gelmiş olursun.
Ya ben kredi çekeyim diyorum aşkım ya.
Verirlerse. <laughs>
Vallahi bilmiyorum ki verirler mi? Sen kefil olur musun bana?
Vallahi benim de sıkıntılarım var şu anda. Ben de tazminat parası alacağım da ondan dolayı sıkıntım var.
Ne tazminata?
Ben de ya ben çalıştığım yere tazminat parası almak için avukata başvurdum. O yüzden benim de üstüm biraz yüklü. <laughs> Ondan dolayı.
He, sen hangi partilisin?
Ben partide işim olmuyor zaten.
Rosa, Gözde, kesenize bereket. Allah razı olsun çaylar için.
Siyasetle işim yok yani. <laughs> Siyaset boş iş.
Ama oy verdiğin bir parti vardır.
Vallahi yok ama ben hiç tarafsızım yani.
Hayatım o zaman vatan haini oluyorsun sen oy vermiyorsan.
<laughs> Bilmem.
O senin vatandaşlık görevin.
Vatandaşlık görevi olsa gene de öbür taraflara sallayıvereceğim boşa gitmesin diye.
He.
Sonuçta onların da bir şansı olsun. Onlara da bir şans seni tanıyacağım.
Sen nerelisin aslen?
Ben Alanyalıyım, sen?
Ben de Almanya.
O Almanya.
Bilir misin Almanya'ya?
İyi, İsmini duydum da gitmedim hiç. <laughs> Almanya.
İsmini duydun gitmedin.
Hiç gitmeye fırsat olmadı o tarafta.
Yakın yakın Alanya'ya çok yakın Almanya.
Doğru yakındır ama ben pek dışarı gitmedim, pek çıkmadım Almanya.
Yürüyerek gidebiliyorsun aşkım zaten. Sizin şeyin Alanya'nın arka tarafında.
Ha, doğrudur valla ben turizmde çalışa çalışa hiçbir yere gitmedim.
Olabilir bebeğim, sıkıntı yok. Ne burcusun sen?
He?
Ne burcusun?
Burcum valla pek bilmiyorum. <laughs> Pek hatırlamıyorum şu anda.
Nasıl hatırlamıyorsun aşkım? İnsan burcunu bilmez mi?
Burcumu pek Burcumu pek bilmiyorum yani unuttum bayağıdır.
Sen niye böyle heyecanlandın, kekeleme kekeliyorsun?
Yok yok gizli gizli konuşuyorum ondan dolayı evdeyim de ondan dolayı.
Kimden gizli konuşuyorsun ki? Ne oldu?
Yok annem babam bir uyuyor ondan duymasınlar diye.
Annen baban uyuyorlar mı?
Ha, ondan dolayı. <laughs>
Onlar bilmiyor mu senin erkeklerden hoşlandığını?
Ha, bilmiyor.
He.
Önemli olan gizlilik.
Ne?
Önemli olan gizlilik yani. <laughs> Seninle ikimizin arasında.
E peki annen baban bilse erkeklerle birlikte olduğunda sıkıntı olur mu senin için?
Ha, olur.
Ne konuda?
<laughs> Sıkıntı olur sonra, büyük sıkıntı olur.
Büyük sıkıntı.
Kadınlar varken niye erkeklerle şey olun derler, evden de kovarlar adamı.
Baban döver mi seni baban?
Döver.
Baban şey mi hala? Senin var mı biraderin apon falan?
Döver yani öyle şeyler. He?
Senin birader falan var mı?
Ha, yok ben tekim.
Tek misin?
Ha, ben tekim.
Sen bir de erkeksin, ailenin tek, ailenin şimdi babanın göz bebeğisin.
Ha, <laughs>
Senin üstünde büyük bir sorumluluk var.
evet doğru.
Değil mi? Baban şimdi evlendirecek seni, torun bekliyor senden. Ama bilmiyor ki oğlu arka kapıyı seviyor.
Doğru. <laughs> Doğru.
Oğlan ön kapıdan giriş çıkış yapmıyor.
Doğru.
Senin baban diyor ki benim oğlum şimdi... Olsun aşkım, bu sonuçta bir tercih meselesi.
Doğru zevk meselesi.
Sen tercih etmedin ki, zevk meselesi değil mi? Bak işte. Yani.
Önemli olan hayatı yaşamak.
E peki baban... E hadi baban seni diyelim ki şey yaptı. Evlendirmek istedi. O zaman ne yapacaksın?
O zaman gizli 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 görüşürsün. <laughs> Evden çıktım bekarım.
Ha, evlendikten sonra erkeklerle gizli gizli görüşeceksin.
Ha,
Ama karını neden aldatacaksın ki?
Değişiklik olsun diye her gün aynı yemeği yemeyen de.
Nasıl canım, anlamadım.
Değişiklik olsun benim için ya.
Her gün?
Benim için bir değişiklik olsun.
Tamam, her gün aynı.
Benim için her gün bir zevk meselesi, değişik değişik zevk meselesi.
Acıdığınıza bakın arkadaşlar. Bu mu saf? Sabahtan beri chat'i okuyorum, sustum sustum.
Önemli hayatı yaşamak.
Ay yazık. Ay yapma gaga buna. Ay yazık gariban. Ay kötü oldum ben buna, üzüldüm. Al. Üzüldüğünüz adam ummadık taş baş yarar abi. E tabi canım, senin de hakkın zaten aşkım yani.
Sen Alanya'ya kaç sefer, sen Alanya'ya kaç sefer geldin?
Alanya'ya mı?
Ha,
4-5 defa geldim aşkım ben.
ha, sizin yarın marın gelişirse sabah erkenden bir yerden borç al.
Öylesine teşekkür. Oo, 5 tane çay öylesine. Eyvallah. Vallahi
Bir yer, bir yerden bir borç al, tekrar ödersin sonra.
bilmiyorum ki aşkım. Borç mu alayım?
Ha, ben oteli tutarım zaten, apart oteli.
Sen oteli tutar mısın?
Ha, tutarım ben. Bir gecelik tutarım yani.
Tamam. Ne kadar para verirsin bir gecelik?
Ha, 400 lira. İki kişi 400.
Ha, fiyat da aldın.
Ha, fiyatını da aldım. Aradım sordum bugün de sen haber vermedin, geri dönüş yapmadın.
Hı hı.
Hatta otele geleceğiz dedim adama. <laughs> Adam belki bekliyor mu ne yapıyor bilmem gari. İki, iki kişi 400.
Ha. Aşkım niye pazarlık yapmadın? İndirim yapardı.
Yok indirim bu en aşağı zaten bu. Ben hep araştırdım, en aşağı buydu. <laughs>
Peki otele iki tane erkek girebileceğiz mi?
Ha, girer girer, ondan sıkıntı olmaz.
Aynı odaya gireceğiz ama otel sahipleri anlamasınlar.
Yok yok, anlamazlar öyle, biz uzak yoldan geldik deriz gece.
Ne diyeceğiz?
Öyle bir şey demezler, kimseye karışmazlar.
Ben utanırım ama aşkım.
Yok yok yok, sıkıntı olmaz. Önceden sıkıntı olmuyor öyle. Sen müşterisin, sana bir şey demezler.
Ya.
Yani ben otelde çalıştığım için biliyorum her şeyi.
He, öyle diyorsun. İyi, sana güveniyorum o zaman bak.
Ha, zaten sıkıntı olmadı öyle. Sen TC kimliğini de getir, tamam.
Dolandırmazlar değil mi bize?
Yok yok, dolandırmazlar öyle. Burası şey ya <laughs> Konaklı merkez yani. Çarşının göbeği yani.
Sen daha önce gittin mi o otele?
Ha, gittim gittim, sıkıntı olmadı öyle. Ha, kimliği mecbur almak zorundalar.
He.
Çünkü arada jandarma da devriye mevriye atıyormuş ondan dolayı. Hani bir kaçak maçak var mı diye.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Ben ücretliyim.
Ha?
Ben ücretliyim.
Ya ben seninle sürekli görüşmek istiyorum. Öyle öyle her şey para para değil, boş ver.
Ama hayatım ben yani sürekli görüşüyorsan indirim yaparım. Ama ben hani sürekli görüşecek ben de birini arıyorum. İndirimli çalışayım istiyorum.
Ha, ya ben parasız biriyle görüşmek istiyordum.
Ben ücretliyim aşkım ama. Baştan söyleyeyim.
Allah Allah. Bir 100 lira falan versem olur da ya.
100 lira mı?
Ha.
Sen yıllık görüşmek istiyorsun o zaman.
Ben arada bir falan görüşmek istiyorum yani. Müsait günlerde.
Hayatım benim ücretim 100 lira değil ama.
Vallahi sen
Ben 4.99'a çalışıyorum.
o 400 lira mı?
4.99.
Ha, 490 lira.
4.99 canım, 490 değil.
Ha, ha.